Ben Belçika'da Lüksemburg sınırına yakın Arlon'da yaşıyorum. Lüksemburg'tan araba almayı planlıyorum. Satıcı bana bu araba için Belçika'da da katma değer vergisi ödemem gerektiğini söyledi. Bu doğru mu?
Se comprar um carro novo, tem de pagar o IVA quando o registar no seu país de residência, a Bélgica no seu caso, à taxa de IVA aplicável.
Eğer yeni bir araba alıyorsanız yaşadığınız ülkeye götürdüğünüzde kaydını yaparken o ülkenin KDV'si kadar vergi ödemeniz gerekir.
Considera-se um carro como novo se tiver menos de 6 mil km no conta quilómetros ou menos de 6 meses.
6000 kilometreden az yol yapmış veya 6 aydan az yaşı olan arabalar yeni araç statüsüne girer. Eğer bir profesyonel satıcıdan ikinci el bir araç aldıysanız o zaman sadece aldığınız ülkede yani sizin durumunuzda Lüksemburg'da vergisini ödeyeceksiniz.
Se comprar um carro usado de um comercial profissional, deverá pagar o IVA apenas no país onde o comprar, no seu caso, Luxemburgo. Se desejar comprar um carro usado de um particular, não terá de pagar IVA nem no país onde o comprou, nem no seu país de origem.
Eğer kullanan kişiden aracını satın alırsanız o zaman ne aldığınız ülkede ne de sizin kendi ülkenizde vergi ödemeyeceksiniz. Siz de internet sitemiz üzerinden sorularınızı yöneltebilirsiniz.